Egzotik Oda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Gigas erkeği maalesef kaybettik. Yani bu sefer diğer veda videoları gibi değil de gerçekten bir veda oldu yani. Sadece öyle bilgilendirmek için çektim bu videoyu. Yani bilmiyorum ne yapacağımı. Birazdan çıkıp Gigas'ı gömeceğim. Sadece işte dediğim gibi bilgilendirmek istedim. Ufak kısa bir video olsun. Başka diyeceğim bir şey yok. Yani ama ölmeden önce eşleştirmiştim ve belki bir kokon gelir 4-5 ay sonra. Bilmiyorum yani. O şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi sadece kısa bir bilgilendirme olsun dedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.